Şaban dede, bunu sana okuyacağım. Ben bunu okuyacağım, Çirkin Ördek Yavrusu. Göl kenarında bir anne ördek yaşıyormuş. Anne ördek bir gün yumurtalarının üstüne yatmış. Zamanı geldiğinde bu yumurtaların içinde minik ördek yavruları çıkacakmış. Yumurtalar bir süre sonra çatlamaya başlamış. Yumurtalardan çık çıkan sarı yavruları bütün hayvanlar çok sevmiş. Ama yumurtalardan bir tanesi bir türlü çatlamıyormuş. Herkes bu yumurtanın içinde ne çıkacağını merak etmeye başlamış. İçinden koca gagalı çirkin mi çirkin siyah renkte bir yavru çıkmış. Bu diğer yavruları hiç benzemiyormuş. Çirkin yavruyu gören bütün hayvanlar gülmeye başlamış. Ama anne ördek onu da çok sevmiş. Benim sevgili yavrum diyerek bağrına bas, basmış. Siyah yavruyu çiftlikte hayvanlar hiç sevmemiş. Çirkin ördek yavrusu diyerek onunla alay etmişler. Kardeşleri bile bu yavruyu aralarına almak istemiş. Anne ördek onu tehlikelere karşı hep koruy- koruyormuş. O gün çiftlikteki hayvanlar bu araya toplanıp aralarında oyun oynamaya başlamışlar. Çirkin ördek yavrusu da onların yavrularına katılmak istemiş. Ama hayvanlar onunla olay, olay etmeye başlamışlar. Onu oyunları al, almamışlar. Çirkin ördek, çirkin ördek, çirkin ördek diye alay etmişler. Anne ördek ise bu duruma çok üzülmüş. Üzüntüsünde ağlamış.
Zavallı yavru ne yapacağını bilemiyormuş. Önce köpeğin köpeğin yanına gitmiş. Köpek onunla alay etmiş. Orada tavuğun yanına gitmiş. Tavuk belki beni sever diye düşünmüş. Ama tavuk da onu istememiş. Git buradan diyerek onu kovmuş. Olanları tekir kedi görmüş. O da çirkin yavruyu çok gülmüş. Seni burada kimse istemiyor. Burada git demiş. Yavrucuk sonunda çiftlikten ayrılmaya karar vermiş ve ağlayarak yollara düşmüş. Daha o kadar küçükmüş ki kendini korumayı bile bilmiyormuş. Yolda giderken gökyüzünden uçan beyaz güzel kuşlar görmüş. Onlara im, imrenerek bakmış. Keşke ben de böyle güzel olabilir olabilseydim diye düşünmüş. Ördek yavrusu uzun bir süre yol almış. Aç susuz nereye gittiğini bilmeden yürüyormuş. Hava da çok soğukmuş. Bir süre sonra gökyüzünden pamuk bir beyaz bir şeyler düşmeye başlamış. Yavru ördek daha önce hiç böyle bir şey görmediği için bunların ne olduğunu anlayamamış. Aslında gökyüzünde kar yağıyormuş. Bir süre sonra her taraf karla kaplamış. Ördek yavrusu karı çok sevmiş ama çok da üşüyor, üşüyormuş. Karlara bata çıka yolunu devam etmiş. Arada aylar geçmiş, havalar, havalar ısınmaya çirkin ördek yavrusu kendine göl kenarında yeni bir yer bulmuş. Ağaçların dallarında kuşlar ötüyor. Gölde çok güzel kocaman beyaz kuşlar yüzüyormuş. Bu beyaz kuşlar çirkin ördek yavrusunun daha önce gökyüzünde uçarken gördüğü kuşları ben benziyormuş. Ördek yavrusu bu güzel kuşları her gün seyrediyor. Onların güzelliğine hayran oluyormuş. Çirkin ördek yavrusu her geçen gün büyü, büyüyormuş. Artık kendi başına rahatça yüzmeye başlamış. Günün birinde suda yüzerken eğilip suya baktığında büyük bir şaşkınlığa uğramış. Çünkü o da tıpkı o güzel beyaz kuşlara benziyormuş. Meğer, meğer biz çirkin ördek yavrumuz bir kuğu, kuğu kuşuymuş. Diğer kuğu kuşları onu aralarına almışlar. Artık kimse onunla çirkin ördek yavrusu diye alay etmiyormuş. Ördek yavrusu kuğuların arasına karış, karışıp özgürce gökyüzünde uçmaya başlamış. Hikayemiz bu kadar. Hikayemiz bitti. Hoşça kalın.